Bir bayanın misafirlerine görünüp görünmemede sınırı nedir? Evine gelen güvenilir bir insansa, bir yakınıysa, bir akrabasıysa, tanıdığı temiz bir insansa, yani kapıdan bir hoş geldiniz, nasılsınız, nasılsınız, iyi misiniz diyebilir. Ama oturup da saatlerce sohbet doğru değildir. Bu bir örf adettir. Yani hoş geldiniz denir misafire eğer güvenilir bir insansa. Ama yok, sabıkalı bir adamsa, her kadına böyle bakan birisi ise o zaman bu gibi adamlara çıkmamalı. Sabıkalı biri ise, ahlakı düzgün değilse bu gibi adamlara çıkmamalı. Ya da kapıdan görünmeden hoş geldiniz demeli. O kadar. Güvenilir birisi ise karşısına çıkıp hoş geldiniz de diyebilir, birkaç dakika da oturabilir. Fitne oluşmayacaksa, kalpler bozulmayacaksa, kadının veya erkeğin kalbi bozulmayacaksa, bozulacaksa her türlü haramdır tabii ki.